Bütün hemşirelerimiz, bütün resmi görevli kişiler, buradakiler hepsi. Ben onlara Allah'ın ta yücesine kadar teşekkür ederim.
Allah razı olsun amca. Çok çok geçmiş olsun.
Bak, ben diyorum ya, ben sizden memnunum, memnunum, memnunum. Hakkınız helal olsun. Benim tarafımda.
Allah razı olsun.
Ha.
Allah razı olsun.
Ya bak böyle böyle doktorlar görülmemiş, böyle sizin gibi işçiler, sizin gibi hizmet yapan bir, benim gibi altmış yedi yaşındaki bir hastaya on bir gündür bana hizmet yapıyorsunuz.
E görevimiz zaten.
Ağlamam geliyor, ağlamam. Bu koronavirüs bize anlattıkları gibi çok tehlikeli, çok büyük ve ölümcül bir hastalık. Ölümcül bir hastalık olarak bize anlattılar. Bunları anlattılar fakat biz çok korkuyoruz. Hem de neden korktuğumuzu da şöyle söyleyeyim. Bize söylediler ki altmış altmış beş yaş bunlara daha risklidir. Daha risklidir. Size daha dokunur. Onun için ben hanıma söyledim. Ne yapalım? En iyisi eve kapanalım. Biz böyle kararımızı verdik ikimiz. Başka için diyorlar. Ben feci düştüm. Ben daha benim e, çünkü iki üç yerden bir hastalığım vardı. Bir e, psikoloji bir hastalığım vardı. İkincisi kalp yetersizliğim vardı. Mide e, ağrısı vardı. Yani bunlar bende vardı. E, ben düştükten sonra e, çok ağır düştüm.
Ağır düştüm, dayanamadım. Kendisine söyledim, dedim telefon aç. Arkadaş ya bizim köylüye beni doktora. Kardeşim kimse korkudan bizi de götürmüyor. Herkes kork kendisinden korkuyor yani. Adamlar çekiniyorlar. Parasıyla götürmüyorlar. on bir gün sürdü.
on bir gün hastanede kaldınız.
on bir gün hastanede kaldım.
dokuz günde evde kaldınız.
dokuz güne. Hep beraber yirmi bir günüm geçti yani. Virüse karşı yapacağımız maskedir, temizliktir, ara mesafedir ve de o da olmasa evde hiç olmasa karantina altına alın kendinizi. Yani demesinler ki bu şaka bir şeydir. Çok büyük bir hastalıktır. E, öleceğimi düşünmüştüm zaten yani diyorum ya. Yani ben kendi kendime diyorum yedi tane kafam olsa yine giderim. Ben onları hiç zaten takdir etmem ve çok da kötü. Ben kötü diyorum onlara, kötü diyorum. Yani hiç iyi değil. İşte diyorum ya adam söylüyor dinlemiyor. Adam söylüyor dinlemiyor. Oradan göğüne adam halayı dediğin gibi girmiş. Yani korona yok diye bir şey. Aynı öyle yani. Yani sanki korona onun yanında yok, hiç görmemiş ve gözünün önünde de görüyor adam ölüyor yerde. Bizden ayrıldılar İstanbul'da. Orada yevmiyesiyle çalışıyorlar. Evini İlk başta sevgiyle ve saygıyla sizi karşılıyorum. Biz bu köyün böyle şey yaptım. Ben de bize bir anlaştık. Tamam. Annesi diyor ki ben zafer toplamaya gittim. Bu basın mahalleleri.